Selda'dan doğal lezzetler. Evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız bacılarım, kardeşlerim? İnşallah iyisinizdir. Değerli zamanınızı fazla almadan hemen un, su, tuz varsa evde çıtır çıtır harika bir börek tarifi. Çay oluncaya kadar muhteşem bir lezzet. Hemen malzemelerimize başlayalım. iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle iki su bardağı suyumuz. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumuz. Hemen yoğurma işlemine geçelim. Burada beş su bardağı unum var. Aynı iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle beş su bardağı unumuz var. Bu börek gerçekten az malzemeyle harika bir lezzet, oklavasız. Hamur açmayı bilmenize hiç gerek yok. Kesinlikle muhteşem. Şöyle beş su bardağı unumuzu ilave ettim. Her zamanki gibi püf noktası kesinlikle böreğinizin hamurunun güzel yoğrulması. dört beş dakika bu şekilde yoğuracağım. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Hemen tezgahıma aldım, bakın. Hamurumuzun kıvamına bakın. Yumuşacık gerçekten.
Şöyle hemen bezelerimizi ayıracağız. Hemen ortadan keselim. on iki tane beze yapacağız. Hemen bezelerimizi şöyle küçük mandalina büyüklüğünde bezelerimizi alalım. Yapmış olduğumuz on iki tane bezemi şöyle servis tabağı büyüklüğünde merdane ile açıyorum. Hiç hamurumuzu dinlendirmedik. Dinlendirmeye de hiç gerek yok. Çok pratik, yapımı kolay, harika bir börek. Hamurlarımızı açtık. Hemen bu aşamada burada yüz gram tereyağım var. Bir çay bardağı sıvı yağımızı döküyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Hemen tepsimizin altını yağlayacağım. Yağladıktan sonra hemen ilk bezemizi şöyle her yerini güzelce, kesinlikle kuru bir yere kalmayacak. Her yerini yağlayacağız.
Üzerini bolca yağladığımız için alt katını yağlamamıza gerek kalmıyor. Bütün bezelerimizi şöyle, bu da on ikinci hamurum. Şöyle kalan yağımızı da üzerine döküyorum. Açıklama kısmına malzemelerimi detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Hiçbir yeri kuru kalmayacak kesinlikle. Hemen üzerini kapatıyoruz. yirmi dakika dinlendireceğiz. Hemen iç harcımızı hazırladım. Ben bugün patatesli yapacağım. Şöyle yarım kilo üç dört tane orta boy patatesimi güzelce ezdim sıcağıyla beraber. Patatesimi soğuttum. Burada hemen iki üç tane biberim, bir tane soğanım, şöyle üç dört yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı da e, salça kullandım. Biber salçası kullandım. Hemen güzelce iç harcımızı şöyle karıştırıyorum. İç harcımız hazır. Ee, burada yarım çay kaşığı tuzum, yarım çay kaşığı karabiberim, kimyonum, pul biberim. Baharatlar tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. Azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben bugün patatesli yapacağım bu iç harcını. Gerçekten bu böreğe patates çok güzel yakışıyor. Kesinlikle bu börekte patatesli yapmanızı tavsiye ediyorum. Güzelce iç harcımızı karıştıralım. E, hamurumuzu açma işlemine başlayalım. Hemen böreğimizi yapma işlemine geçelim. Yapımı çok kolay, sizi yormadan gerçekten harika bir börek. Hemen şöyle üzerini açalım.
Bakın görüyorsunuz hamurun güzelliğini. Hemen şöyle hemen masamızı, yapacağımız tezgahımızı hafifçe yağlayalım kesinlikle. Bakın şöyle hamurun nasıl açıldığına bakın. Bu aşamada çok e, hamura hassas davranmanız gerekiyor. Çok kolay açılan, gerçekten harika oluyor bu börek. Bakın. İnanın incelikten yırtılıyor. Şöyle kenarlarını çekiştirelim. Ortasına hiç dokunmaya gerek yok. Hemen şuradaki şöyle yağımızdan hafifçe sürelim. Şöyle yapımı gerçekten çok kolay. İnanın incelikten bakın. Güzelliğine bakın hamurumuzun. Şöyle tekrardan kıvırdım. Buradaki yapmış olduğum iç harcımdan şöyle bir yemek kaşığı böreğimize koyuyoruz. Şu şekilde. Bu aşamada dilediğiniz şekli verebilirsiniz böreğinize. Tamamen size kalmış. Hemen şöyle yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize böreğimizi koyalım. Tekrardan bakın. Hafifçe, inanın hamurumuz o kadar güzel ki görüyorsunuz. Asla sizi yormadan çıtır çıtır muhteşem bir börek. Şekliyle, lezzetiyle gerçekten harika. Yırtılması hiç önemli değil. İnanın incelikten yırtılıyor. Bakın. Görüyorsunuz. Hemen şöyle tekrardan hafifçe yağımızdan alıyoruz, sürüyoruz. Bakın bu şekilde şuradan tekrardan Hemen iç harcımızdan şöyle bakın, bir bu tarafa bir diğer tarafa. Gerçekten muhteşem. Böreğimiz o kadar pratik ki gerçekten. Hemen şimdi son bezemizi de yapalım. Bak, güzel olacağı buradan belli. Şöyle hemen son bezemizi de yapalım. Bakın ne kadar kolay açıldığını, çok hassas davranmanız gerekiyor. İnanın incelikten yırtılıyor. Bak görüyorsunuz. Sadece uçlarından çekiştirin. Tel tel ayrılan o kadar güzel bir börek ki çıtır çıtır. Hemen şöyle tekrardan bir tane daha katlayalım. Hemen iç harcımızı koyalım. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Destekleriniz için. Abone olmadıysanız abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Instagram sayfamdan da beni takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Hepiniz şimdiden hakkınızı helal edin. Bak görüyorsunuz görüntüyü. Bu böreğimizin çıtır çıtır olacağını gösteriyor. Bak.
Böreğimizin üzerine bir tane yumurta sarısı, bir yemek kaşığı sütümüzü karıştırdım. Sütümüz bir yemek kaşığı yeterli. Yumurtamızın daha güzel sürülebilmesi için çok güzel kızarıyor bu şekilde böreğimiz. Kesinlikle bu böreği denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle kahvaltıda gerçekten harika. Yiyen herkes gerçekten çok beğeniyor. Oklavasız, yapımı çok kolay, sizi yormadan az malzeme ile hemen her yerine sürdüm. Fırınımızı iki yüz dereceye açtım. Altı üstü güzelce pişinceye kadar böreklerimizi pişirelim. E, süre vermiyorum değerli bacılarım, çünkü herkesin fırını farklı. Bazıları hızlı pişiriyor, yavaş pişiriyor. O yüzden süre verdiğim zaman yanlış olabilir. Altı üstü güzelce pişinceye kadar fırınınızın kendi ayarını siz biliyorsunuzdur. Güzelce altını üstünü pişirelim. Görüyorsunuz, görüntü muhteşem. Önceden ısıttığımız sıcak fırınımıza atalım. Değerli bacılarım, böreğimiz pişti. Görüyorsunuz, gerçekten görüntü muhteşem. Şöyle hemen bir tanesini alalım. Bakın altı üstü. Şimdi böreğimizin sesini dinleyelim. Bakın. İçerisi yumuşacık, dışı pul pul dökülen. Gerçekten böreğimiz harika. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Bana destek olursanız, desteklerinizi esirgemezseniz gerçekten çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.